Bu parça ve alındığı eserle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Nihal'de şimdi evin içinde uzak durmak, tenha köşeler aramak, kendisini saatlerce odasından çıkmayacak işler bulmak merakı başlamış idi. Bu merak babasının evde bulunduğu zamanlar hükmünü icra ederdi. O gittikten sonra Nihal eski kıpırdak çocuk olup evin içinde gezer, husus ile Bihter'in yanından ayrılmazdı. Garip bir his hadisesiyle bu izdivacın bütün kini babasına inhisar etmiş, asıl Bihter'le onun arasına bir soğukluk koymamış idi. O günden beri babasından kaçıyor, güya bir çare ruhu kendisini aldatan bu kalbin hıyanetinden intikamını almak, uzak kalmakta arıyordu. Nihal ve Bihter arkadaşlar biliyorsunuz ki hangi eserimizde? Aşk-ı Memnu romanının karakterleridir. Aşk-ı Memnu arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. Halit Ziya Uşaklıgil'in romanında tabii ki realizm vardır. İntikamını almak istiyordu, ruhu böyle istiyordu. Nihal'in bütün işte kin kustuğunu, yani bütünüyle kişinin içinden geçen her şeyi bilen bir anlatıcı olduğu için hakim, yani ilahi, yani tanrısal bakış açısı var. Dili sadeleştirilmesi akımına aykırılık söz konusudur. Doğru arkadaşlar. Dil sade değil. Mesela burada inhisar demesi, burada bir çare demesi arkadaşlar yine dilin tabii ki ne olmadığını gösteriyor. Basit, sade olmadığını gösteriyor mesela. Zaten Servet-i Fünun döneminin böyle bir, Servet-i Fünun dönemi romanının böyle bir gayesi yok. Dili sadeleştirme gibi. Toplumcu gerçekçi roman türü içinde yer alır. Yanlış arkadaşlar. Servet-i Fünun'da toplum yok. Toplum halkı göz ardı ediyorlar. Bireysel konular tamamen. Dolayısıyla cevap Denizli. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cehennem nişanında 5 sandaldık. Güzel bir ocak akşamı. Hava lodos. Denize kırmızı rengin türlüsü yayılmış. Oldukça kaynamış ıhlamur rengindeki yayvan geniş ölü dalgalar. Sandallar ağır ağır sallanıyor, oltalar bekliyor. İnsanoğlu susuyor. 38 kulaç suyun altındaki derin sessizliğe, dibindeki dallı budaklı kayaların arasında yedi rengin en koyu girer mi, en koyusu girer mi şimdi? Sinarit Baba döner mavdan pırıl pırıl, eleğim sağma rengi pullarıyla ağır ağır görkemli bir ilk çağ kralı şeklinde varlıklı, eli bol, asil ve zalim mantosu ile dolaşır mı kim bilir. Altını, zümrüdü incisi, mercanı, sedefi lacivertliğin içinde yanıp sönen sarayını özlemiş, acil mi ediyordu? Sinarit Baba ömründe konuşmamış, ömrü süresince evlenmemiş, ömrü süresince yalnız yaşamıştır. Onun kovuğundaki zümrüt pencereden ne facialar seyretmiştir Sinarit Baba, ne oltalar koparmıştır. Bu akşam kimin oltasını seçmeli de artık bitmeli bu yorucu ömrü. Daha her yeri pırıl pırılken, mantosu sırtındayken, daha eti mayoneze gelirken bitirmeli bu ömrü. Sonrasında hesapta gün kirli bir, vatosun bir sırtı renksiz, yapışkan ve parazitli bir canavarın dişine bir tarafını kaptırmak var.
Şimdi arkadaşlar karaktere baktığımızda Sinarit Baba aynı zamanda eserin adı kimin eseridir? Şöyle Sait Faik Abasıyanık'ın bir hikayesidir. Sait Faik Abasıyanık durum öyküsü yazmış, bu doğru. Kişi, zaman ve mekan tanıtımı yapılmıştır arkadaşlar. Doğru. İşte 5 sandaldık diyor. Sonra deniz, yeri tanımladı, kişiyi tanımladı, Sinarit Baba'yı tanımladı arkadaşlar ve zaman tanımladı biliyorsunuz ki. Doğru metne baktığımızda. Estetik bir güzellik oluşturma amacı vardır. Durum hikayesinin bu genel bir özelliğidir. Estetik güzellik verme doğru. Kahramanın dış dünyası verilmekle yetinilmiştir arkadaşlar. Hayır, iç dünyası da verilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı olacak. Modernist edebiyat anlayışıyla yazılmıştır. Baktığımızda bir olay anlatmamış. Sait Faik de zaten modernist hikayenin de aynı zamanda önemli şahsiyetlerinden biridir. Dolayısıyla cevabım Denizli. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Müdür kağıtları bitirdikten sonra gözlüğünü çıkardı. Mendiliyle camlarını silerek istidadınız reddedildi. Zevcenizin hizmeti 30 seneyi bulmuyormuş dedi. Benim mi efendim dedim. Bir yanlışlık olmasın. Sen Hayriye Hanım değil misin? Hayır, ben Feride'yim efendim. Hangi Feride? Ha, aklıma geldi. Maalesef sizinki de öyle. Mektebiniz nezareti celilece musaddak değilmiş. Bu diploma ile memuriyet verilmez. Peki ben ne olacağım? Bu manasız söz istemeden dudaklarımdan dökülüvermişti. Müdür tekrar gözlüğünü taktı. Benimle alay eder bir tavırla. Artık orasında müsaadenizle kendiniz düşünün. Bu kadar meşguliyet arasında bir de sizin ne olacağınızı düşünmeye kalkarsak vay halimize. Ömrüm acısını unutmayacağım dakikalardan biri de bu olacaktır. Evet, ben ne olacaktım? İyi kötü senelerce çalıştım. Bu yasında en uzak gurbetleri göze alıyordum. Böyle olduğu halde yine beni kovuyorlardı diyor arkadaşlar. Şöyle bu yaşımda olacak. Şimdi baktığımızda Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu isimli eserinden alıntı. Neden? Çünkü burada Feride var gördüğünüz gibi. Bu beni Adana şıkkına götürür. Dili milli edebiyatın dil ve anlayışına uygun olmakla birlikte anlatımda bazı yabancı sözcükler kullanılmıştır. Şimdi burada zevceniz, istidadınız gibi, mektebiniz gibi ifadeler doğru arkadaşlar. Dolayısıyla Bursa şıkkını da eliyoruz. Kaynağını kahramanın günlük yaşamından almıştır. Doğru. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz Çalı Kuşu Feride'nin günlükleriyle başlar. Bunu da şöyle eliyoruz. Fantastik unsurlar yani olağanüstü ögeler yok. Ama burada yer verilmiştir diyor, yanlış cevabım Denizli. Anlatıcının psikolojik durumunu yansıtan ayrıntılar vardır. Evet, ben ne olacağım diyor mesela. Değil mi? Psikolojik durum, bu da doğru. Cevabım Denizli.
İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası romanından alınma bu parça aşağıdaki hangi tür romanın özelliklerini yansıtmakta? Kör ve sağır olmama rağmen seni hem görüyor hem de duyuyorum oğlum dedi. Aslında seni görüp duymaktan da öte hem seni hem de içinde yaşadığın dünyayı düşünüyorum. Sizler hepiniz içinde yaşadığınız dünya konsantiniye her şey sadece ve sadece benim düşüncemde varsınız. Her şey ben ve benim düşüncelerimden ibaret olsa da bu dünyada yaşamak zevkli bir şey diyordu. Sen oğlum, sen benim zihnimde bir düş, bir düşüncesin. Bana şu anda dokunuyorsun ama ben sana dokunamıyorum. Çünkü düşlere dokunmak mümkün olabilir mi? Dedi. Düş ve gerçek, zıtlıklar bir arada verildi arkadaşlar. Postmodern romanın bir özelliğidir zaten. İhsan Oktay Anar biliyorsunuz ki postmodernin önemli bir sanatçısı. Realiste gerçekçilik var değil, bilim kurgu değil arkadaşlar. Sosyal tarihi romanlar değil, tarihte tarih, sosyalde toplumsal durumlar anlatılır. Bunlar da değil. Cevap A. Bu parçayla ilgili olarak yargılarından hangisi yanlıştır? 4 Kasım 1921 Gök Kurşuni. Başım biraz yorgun ve içim titriyor. Gök ziyasını benim için kısmış gibi içimde dinlenmek ihtiyacı var. İçimde hafif gıcıklayıcı bir tebessüm var. Şimdi İstanbul'un mütarekeden sonraki ilk günlerini düşünüyorum. Meserret Kıraathanesi'ndekiler bir gün bizim eve toplanmış, propaganda cereyanına bizim de yardım etmemize karar vermişlerdi. Cemal ateşli ve samimi ruhuyla buna çok inananlardan olmuştu. İhsan da daha bedbin, yalnız silah arkadaşlarının yaptığını yapıyordu. Propagandayı milli derdimizin en büyük davası telakki ediyorduk. Buna Bab-ı Ali'nin köhne daireleri, hatta şehzadeler ve padişah bile inanmış, İttihatçı, itilafçı bütün bir millet propagandaya atılmıştı. Titreyerek hatırlarım. Dünyanın bütün insanlığı birdenbire alnımıza kötü, karanlık bir damga yapıştırmıştı. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek. Evet arkadaşlar, burada İhsan diyor. İhsan'dan anlayabilirsiniz bunu. Milli Edebiyat içinde yer alır. Halide Edip Adıvar zaten Milli Edebiyat, doğru. Realist romancılığın günlük yaşamı konu alan metinlerden yararlanma tekniğine uygun yazılmıştır. Doğru, biliyorsunuz. Realisttir zaten Halide Edip Adıvar. Betimleyici anlatımdan yararlanılmış Gök Kurşuni, içimin titremesi, ondan sonra yine burada arkadaşlar samimi ruh diyor. Burada aynı zamanda anlattığı şeyi gözümün önüne de getirdiği için betimleyici unsur var. Hakim bakış açısında her şeyi bilen, gören, duyan bir üçüncü şahıs vardır. Üçüncü kişili anlatım olur burada ama hatırlarım. Sürekli işin içinde bir ben var arkadaşlar. Ben varsa orada bakış açısı olarak kahraman bakış açısı vardır. Bu durumda cevabım E şıkkı.
Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İlahi bakış açısı var, sahneleme ve bilinç akışı tekniklerinden yararlanılmış, betimleme yapılmış, Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkal romanından alıntıdır. Anlatıcı ile olayı yaşayan aynı kişidir. Yani kahraman bakış açısı vardır demek istiyor arkadaşlar. Burada bakalım hemen. Güneş alçaldı, misafirler geldi. Rabia'nın kolları sıvalı, etekleri belinde mutfakta. Tevfik'e yardım ediyordu. Misafirler bahçede asmanın altında yerleşmişlerdi. Birer gelin gibi donan badem, erik ağaçları çiçeklerini kapısı açık duran mutfağa uçuyorlardı. Sahneleme tekniği var arkadaşlar. Olduğu gibi olayı ve anlatılanı gösterdi. Sahneleme tekniğinde betimleme de olur zaten. Betimleme de var. Dede ile Peregrini'nin lakırdıları, gülüşleri işitiliyordu. Rabia bu akşam ilk defa o kadar alışkın olduğu bu adamlar arasında kendini yabancı ve yalnız buluyordu. Rabia'ya onlar kendisinin henüz girdiği bir yolun karşı köşesini dönüp giden insanlar biraz sonra göremeyeceği, işitemeyeceği geçiciler gibi geldi. Rabia'nın durumunu anlattığı için psikolojik olarak bilinç akışı tekniği de var. Bunları eliyoruz. Psikolojik olarak, daha doğrusu şöyle diyelim, Rabia'nın kafasından geçen, içinden geçen duygu düşünceleri anlattığı için ilahi yani hakim bakış açısı da var. Bunu da eliyoruz. Onlarla yılların hasıl ettiği arkadaşlık birdenbire kırılmış gibiydi. Bu akşam gençlik ve tabiat kalbinin kapısını çalıyordu. Bahçeden bir badem çiçeği yaprağı yanağına yapıştı. Sinekli Bakkal arkadaşlar, Rabia ve Tevfik. Sinekli Bakkal'dan bir alıntı, bu da doğru. Anlatıcı ile olayı yaşayan kişiler aynı değil. Burada ilahi bakış açısı olduğu için üçüncü kişili anlatım vardır. Dolayısıyla cevabım E şıkkı. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir öykünün giriş bölümünden alınmış, mekan ve kişi tanıtımı yapılmış, betimlemeye başvurulmuş, iç diyaloğa yer verilmiş, gözlemci bakış açısı vardır. Dar kapısından başka aydınlık girecek hiçbir yeri olmayan dükkanda tek başına gece gündüz kıvılcımlar saçarak çalışan Koca Ali tıpkı kafese konmuş terbiyeli bir arslanı andırıyordu. Arkadaşlar dükkanı öncelikle tanımladı. Dar kapısından başka aydınlık girecek hiçbir yeri olmayan dükkan dedi. Koca Ali'nin kafese konmuş terbiyeli bir arslanı uyandırmasını da söyledi. Öznel ya da nesnel önemli değil. Sonuçta kişi ve mekan tanıtımı yapıldı. Bu durumda Bursa şıkkını eliyoruz. Uzun boylu, iri pençeli, kalın pazılı, geniş omuzlu bir pehlivandı. Burada daha net tanımladı. Daha net görebilirsiniz. Bir öykünün giriş bölümüdür çünkü romanda ya da öyküde arkadaşlar kişi, mekan, zaman tanıtımı giriş bölümünde yapılır. Dolayısıyla Adana şıkkı da doğru. Burada uzun boylu, iri pençeli, kalın pazılı, geniş omuzlu demesi aynı zamanda betimlemedir. O halde betimlemeye de başvuruldu. 10 yıldır bu karanlık in içinde Ham demirden dövdüğü kılıç ve namluları tüm Anadolu'da, tüm Rumeli'de, sınır boylarında büyük bir ün kazanmıştı. Hatta İstanbul'da bile Yeniçeriler satın alacakları kamaların, saldırmaların yatağanların üstünde Ali Usta'nın işi damgasını arıyorlardı. O çeliğe çifte su vermesini biliyordu. Uzun kılıçlar değil, yaptığı kısacık bıçaklar bile iki kat olur kırılmazdı. Çifte su vermek sanatının yalnız ona özgü bir sırrı vardı. Yanına çırak almaz, kimseyle çok konuşmaz, dükkanından dışarı çıkmaz, durmadan uğraşırdı. Bekardı, hısımı akrabası yoktu, kentin yabancısıydı. Kılıçtan, demirden, çelikten, ateşten başka söz bilmez, pazarlığa girişmez, müşterileri ne verirse alırdı. Yalnız savaş zamanları ocağını söndürür, dükkanın kapısını kilitler, kaybolur, savaştan sonra ortaya çıkardı. Arkadaşlar her şeyi bir kameraman tarafsızlığıyla anlattı, duygusunu, düşüncesini katmadan. Yani gözlemci bakış açısı var, bunu da eliyoruz. Hem kameraman tarafsızlığı biliyorsunuz hem de üçüncü kişili anlatım söz konusu. Bu da benim için gözlemci bakış açısıdır. İç diyalog yok. Cevabım Denizli. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ali Bey annesinin Dilaşup'la belki yalnız görüşmek istediğini hesaba katarak biraz eğlenmek, hava almak bahanesiyle bahçeye çıkmıştı. Hanımefendi kızı yanına çağırttı. Biçarenin gönlünde o eski ümitlerinden zerre kadar eser bile kalmamıştı. Lakin gönül verdiği gencin Mehpeyker belasından kurtulduğunu işitince sevincinden az daha deli olacaktı. Kendini tutamayarak hanımefendinin ayaklarına sarıldı. Sevinç ve heyecanı her halinden belli oluyordu. Sonra birden aklı başına geldi. Yaptığı hareketlerden utanarak başını önüne eğdi. Şimdi sessiz sessiz ağlıyordu. Hanımefendi bu gözyaşının sevinçten ve utangaçlıktan ileri geldiğini derhal anlamıştı. Dilaşup, Mehpeyker, Ali Bey arkadaşlar İntibah, yani ilk edebi romanımız da olan İntibah romanının karakterleri ve kime aittir? Namık Kemal'e aittir, doğru. Hakim bakış açısı var, doğru arkadaşlar. Her şeyi bilen gören, çünkü işte sevinçli olduğunu görmek, hissetmek gibi. Konusu aşktır, doğru. Yaşanmışlık yazarın yorumuyla aktarılmıştır, doğru. Araba sevdası Recaizade Mahmut Ekrem'indir ve orada Bihruz Bey var. Bu durumda doğru cevabım Bursa şıkkı olacaktır.